Şükrederim Rabbime, ilham eder kalbime. Şükrederim Rabbime, ilham eder kalbime. Bilmem başka kelime, her nefeste hu derim. Bilmem başka kelime, her nefeste hu derim. Kalktı gözümden perde, yari gördüm her yerde. Nurlar iner hep kalbe, her nefeste hu derim. Nurlar iner hep kalbe, her nefeste hu derim. Durmaz söyler hep dilim, dünya değildir fikrim. Dilde daima zikrim, her nefeste hu derim. Dilde daima zikrim, her nefeste hu derim. Deniz, hava, karada, cami, mescit, dergahta, evde, yolda, tarlada, her nefeste hu derim. Evde, yolda, tarlada, her nefeste hu derim. Abu hayat içmezsem, nefes alıp vermezsem, abu hayat içmezsem, nefes alıp vermezsem, ölürüm hu demesem, her nefeste hu derim. Ölürüm hu demesem, her nefeste hu derim. Bildim bunca zuhuru, huda buldum huzuru. Oldum ben gül kokulu, her nefeste hu derim. Oldum ben gül kokulu, her nefeste hu derim.
İkilikte kalmadım, hakikatı anladım. Böyle benim yaşantım, her nefeste hu derim. Böyle benim yaşantım, her nefeste hu derim.
Allah, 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 Allah,
Erdinç buldu özünü, gördüm canan yüzünü. Erdinç buldu özünü, gördüm canan yüzünü. Gizlemem hiç sözümü, her nefeste hu derim. Gizlemem hiç sözümü, her nefeste hu derim. Her nefeste hu derim, her nefeste hu derim. Gizlemem hiç sözümü, her nefeste hu derim. Hu.